Merhabalar, Erdem Ercan ben. Hoş geldiniz. Şimdi ben Umut ve Yılmaz'la ilgili konuşacağım. Öncelikle size yemek yemeye umudunuzu kaybetmeyin. Önemli. İkincisi, bu kadar oturmak, dinlemek, bazen sürelerin hani programa bakıyorsunuz, planlı programlı insanlarsınız. Bakıyorsunuz program nerede? Bu konuda Yılmazlıkla burada kalmaya devam ettiğiniz için önce büyük tebrik size. Büyük alkış size. Yolda kalmaya devam edebilme gücünüzden dolayı çok teşekkür ederim. Sizle iki tane dostumu tanıştıracağım. Öncelikle ben kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Bugün burada değerlerden bahsedildi. Nacizane 3 tane değerim var. Bir tanesi sorumlu olmak, bir tanesi özenli olmak, bir tanesi de duyarlı olmak. O nedenle de sizleri yemeğinizden etmeyeceğime değerlerimden dolayı emin olabilirsiniz. Sorumluluğumdan dolayı süreme riayet edeceğim konusunda güvenebilirsiniz bana. Umut ve Yılmaz'a geçerken ben kendimden bir iki not daha paylaşmak istiyorum sizlerle. Ben şu anda burada bu mesleği icra ederken 4, 5, 6 yaşlarında neyi yapıyorsam şu an hayatımda onu yapıyorum. Çok mutluyum. Çok soru soran bir çocuktum. Dedem baba vagon fabrikasında çalışıyor Adapazarı'nda. O kadar çok soru soruyormuşum ki dedeme rahmetli. Bir gün beni trene koymuş. Makiniste dedi ki bu benim torun. Oğlum ne soracaksan bu abine sor. Onun için ben soru soruyorum hayatımda çok mutlulukla. İki, bildiklerimi paylaşıyor olmaktan hep mutlu oldum. İnsanların hayatını kolaylaştırıyor olmaktan çok büyük mutluluk duydum. Bugün bir de böyle elektrikler kesilir, kesilmese misafir gelse beni yüksek bir yere çıkartır, konuştururlarmış. Bugün koçluk yapıyorum, eğitim yapıyorum, kolaylaştırıcılık yapıyorum ve konuşma yapıyorum. Çok çok mutluyum burada sizlerle bu anları paylaşıyor olmaktan. Şimdi Umut ve Yılmaz deyince tabii çok önemli bazı değerimizi paylaşacağım. Kendimden de bazı hikayeler paylaşacağım. Önce sizle eğer bu çalışırsa aslında demek ki konu teknolojiyle ilgili değil, konu hangi teknolojiyle ilgili olduğuyla buradan da test etmiş olduk. Önce sizi Umut'la tanıştırmak istiyorum. Umut bir duygu. Hayatımda neredeyse bir 15 yılım duygusal zekanın içine geçti. Çok sevdiğim bir alan. Hissediyoruz. Bir his umut. Bize dair. Çok kıymetli bir şey. Şimdi bugün Efkan Hocam o kadar etimolojik dil kökeninden geldi. Umut kelimesi ilk kez 1400 yıl önce Dede Korkut hikayesinde geçmiş. Bize dair. Bugün sevgili Sami Bugay bahsetti ya kökenlerden. Bu bizim DNA kodlarımızda var. Öz Türkçe bir kelime. Bunu bir yere koyalım. Aramızda Umut ismi taşıyan var mı? Umut ismi. Umut soyadı taşıyan var mı?
Ümit olarak ben
Hoş geldiniz. Ümit de Farsça, komşuyuz ama aynı noktadan gelen bir söz. Türkçe dışında Umut ismi olan, soy ismi olan var mı? Bir bak toplumlara. Bu kadar genetiğimize geçmiş bir şey. Umudu bizden alamazsınız yani. Şimdi burada Umut benim babamda var. 3 kere kanser geçirdi. Bir tanesinde dedi ki, işte biz kaygılanıyoruz doğal olarak, üzülüyoruz da evlatları olarak. O zaman eşim zannediyorum hamileliğinin işte çok başlarında falanız. Dedi ki ben torunumu göreceğim. Yapacaklarım var benim dedi. Dedi ki baba tamam. Sonra ondan sonra bir tane daha geçirdi. Bir tane daha geçirdi, yaşıyor. Şu anda konuştuğumuz zaman yarına dair bir şeyi var. Yapmak istediği bir şeyi var. Gönlünden geçirdiği bir şey var. Kelimenin kökü umdan geliyor, ummaktan geliyor. Ummayı babamdan alamaz. Kendi içinizdeki ümidi de sizden başkası alamaz. Hayatınızda ne olur şimdi bir bakın. Biz koçlukta bunu kullanırız. Kendimize de koçluk yapalım. Umut seviyeniz kaç? Ne olur dursun bir yerde, biraz devam edelim. İkinci tanıştıracağım kişi Yılmaz. İlk notlarda 1300 yıl önce belirmiş. Yıl kelimesinden geliyor. Yılmamaktan geliyor. Yılmaz. İsmi olan var mı? Soy ismi Türkçe'de en çok bulunan soy ismi. En çok bulunan soy ismi. Burada farklı toplumlarda kültürlerle çalışmış insanlar vardır. Bir bakın hangi ülkenin insanının adı Yılmaz? Soyadı Yılmaz. Ve bu kadar yaygın kullanılan DNA'mızda var. Sadece bu topraklarda değil, getirdiğimiz bütün tarihsel süreçte var. Yılmazlığı kim alabilir sizden? Bu kadar kodlarınızda varken bir tek kişi alır, o da sizsiniz. Bir bakın ne olur. Yılmazlık seviyeniz ne? O da cebimizde dursun. Size bir hayattan bahsetmek istiyorum. Bir hayat. Şöyle bir hayat. 7 yaşındayken babasını kaybetmiş ve yetim kalmış. Yalnız içine ve kapanık biri olarak yaşamaya, oradan oraya sürüklenmeye başlamış. 17 yaşında hayalindeki okulun istediği bölümü için gerekli not ortalamasını tutturamamış. 24 yaşında tutuklanmış, günlerce sorguya çekilmiş, 2 ay tek başına bir hücrede hapis yatmış. 25 yaşında sürgüne gönderilmiş, 27 yaşında kendisinden bir yaş büyük meslektaşının kendisinin de üye bulunduğu derneğin çalışmaları ile kahraman ilan edilirken kendisi hiç önemsenmemiş. Doğduğu şehrin merkezinde rakibi törenlerle karşılanırken o kalabalık arasında yalnız başına olanları izlemiş.
30 yaşında kendisi başka şehirleri düşman elinden kurtarmaya çalışırken doğduğu şehir işgal olmuş. 37 yaşında böbrek hastalığından Viyana'da 2 ay yalnız ve hasta yatmış. 37 yaşında komutan olarak yeni atandığı ordu dağıtılmış. 38 yaşında Savunma Bakanı tarafından görevinden alınmış. 38 yaşında bir toplantıda giyebileceği bir tek sivil elbisesi bile yokken ve başkasından bir redinkot ödünç almış. Ayrıca cebinde sadece 80 lira varmış. 38 yaşında kendisi için tutuklama kararı çıkartılmış. Yine aynı yaşta en yakın 5 arkadaşından 3'ü onun kongre temsil heyetine üye olmaması için oy vermiş. 39 yaşında idam cezasına çarptırılmış. 42 yaşında Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olmuş. Söz budur, söyleyen de budur. Sormak istiyorum, gönüllerinize sormak istiyorum. O biraz önce kendinize not verdiğiniz gönüllerinize sormak istiyorum. Kaç verdiyseniz bir daha bakmanızı istiyorum. Koç gibi. Herkese tuttuğumuz aynayı kendimize tutmanızı istiyorum. Ben bu söze baktığımda babamı düşünürüm. Bir gün gitti bir şeyler yapacak. Demişler ki olmaz. Ne? Olmaz, yapamazsınız siz bunu. İşte böyle kapı mapı bir şeyler. Çok elinden iş gelir. Yemedi, içmedi derler ya. Okudu, baktı, bir daha gitti, bir daha geldi. Öyle uğraştı, böyle uğraştı, yaptı. Yapamaya dediklerine davetiye gönderdi. Buyurun gelin, ben size nasıl yapıldığını paylaşmak istiyorum. Mücadele böyle bir şey. Hayatta mücadele ede ede geliyoruz, nereye geliyorsak diye düşünen biriyim. Onun için mücadeleye devam. Bir hikayesini anlatmak istiyorum Mustafa Kemal Atatürk'ün. Bir strateji toplantısı yapılıyor. Ordu komutanları var yanında. Hepsi asker, hepsinde bir disiplin. Diyor ki paşa diğer ordu komutanlarına, düşmanın giydiği bu üniforma neden yumuşak paşalar? Bizimki neden değil? İşte düşünüyorlar, bir şeyler söylüyorlar falan. Sonra diyor ki, onların kumaşları Avustralya, Yeni Zelanda'da yaşayan merino cinsi koyunların yününden dokunuyor. Biz o, daha bu arada büyük taarruz olmamış. Büyük taarruz olmamış. Biz diyor o koyunları buraya getireceğiz. Balıkesir'e, Bursa'ya, oralarda yetiştireceğiz. Paşa araştırmış.
Koyunu gitmiş bulmuş. Nerede yetişeceğini bulmuş. Bir örnek, Doğu Karadeniz'de geçen bugünkü çay o günlerin eseridir. Öyle Doğu Karadeniz 200 yıl önce çay yetiştiricisi değildi. Bu notu da tarihe düşmek lazım. Sonra onları çiftleştireceğiz. 2-3 nesil sonra bu otağda strateji toplantısı yapılıyor. Hanımlar beyler. Sonra o koyunların yününden Bursa'da, buraya dikkat, Merinos fabrikası kuracağız. Merino koyununun kökünden gelir. Merinos. Sadece kumaş fabrikası değildir. Sonra da diyor ki burada bizim askerlerimiz de bu yumuşak kumaşı giyecek. Umut budur. Yılmazlık budur. Vizyon da budur. Liderlik de budur. Şimdi kendinize dönüp ne olur bir daha bakın. Umudu yılmazlıkla ilgili kendinize verdiğiniz notu ne olur bir daha bakın. Hayatta nereden bakacağımız bize kalmış. İster üstten bakarsınız hayata, konulara geçici, sınırlı, ben bir şey yapabilirim diye bakarsınız ya da aşağıdan böyle bakarsınız. Nereden bakmak isterseniz istediğiniz yerden bakarsınız. Mustafa Kemal Atatürk hep yukarıdan bakmış. Ben izindeyim diyorsanız baktığınız yeri değiştirdiğinizde olay farklılaşır. Neler olur? Hepsini Mustafa Kemal Atatürk'te görürsünüz. Bu bütün özelliklerin hepsini sadece sağlığıyla ilgili değil. Bu kadar derde bu vücut tabii ki dayanmamış. Ama size bir örnek vermek istiyorum. Bilimsel bir örnek. 70 bin hemşireyle yapmışlar bu çalışmayı. Boston ve Harvard Üniversitesi birlikte 70 bin hemşireyi dostları Yılmaz ve Umut olanları bir yere ayırmışlar. Bu dostlara hiç selam vermeyenleri de başka bir yere ayırmışlar. Sonra 8 yıl gözlemlemişler. Zaten hastanede oldukları için, hemşirede oldukları için bütün kan tahlilleri, görüntüleme cihazları 8 yıl sonra bu dostları burada olanların %36.4 daha az meme kanseri olduklarını, %36.8 kroner rahatsızlıklarla ilgili daha az karşılaştıklarını, toplamda %30 daha fazla yaşama dair tutunacak yerleri olduğunu, yani bunun tersini söylemek istemiyorum. Biz koçlukta gölgeyi çok vurgulamaktan kaçtığımız için pozitifinden almak istedim. İstediğiniz yerden bakın efendim. Sonucu hangi dostunuzu yanınızda tuttuğunuzun bedeli sağlığınız oluyor. Şimdi tekrar baktığınızda kendinize verdiğiniz notlar umuyorum daha farklı bir yerlerdedir. Umudu yeşertecek olan da, Yılmazlığı var edecek olanlar da bu salondakiler.
Bu salondakilerin şöyle bir önemi daha var. Biz bu Edip Cansever'in söylediği şiirdeki gibi ben karanfili sana veriyorum, sen de bir diğerine, böylece büyütüyoruz sevdayı gibi. Siz bunu yeşertmediğiniz sürece, siz bunları var etmediğiniz sürece danışanlarımıza sormuyoruz. Onların bu yönde olumlu anlamda gelişmelerine ayna tutamıyor da olabiliriz. Sadece bir soru işareti. Bu cumhuriyet böyle kuruldu. Bu İngiltere'nin Bath şehrinde Systemic Coaching'in gerçekten babası Peter Hawkins, onun evinde. Bu da benim oğlum. Onlar da umutlarımız. Bu da 100. yılımız. 100. yılımız kutlu olsun. Umutla, yılmazlıkla yolda hem kendimizi hem de koçluk yaptığımız herkese dokunacağınızı umuyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.